Kişi benim kardeşim.
Gel.
Rossmann'dan da bir sürü alışveriş yapmış.
Yaptım.
Şimdi sizin için bu paketleri açacağız.
Reklam değil yalnız.
Reklam değil.
Kendi paramla aldım.
Kendi parasıyla aldı. Bunu da net bir şekilde size söylüyor yaparım.
Kendi paramla aldım. Evet, reklam değil. Bu tuvalet için.
Domol aldı tuvalet için.
Evet. Bir de fırın. Ay, ocağın üstü berbat. Ocağın üstünü temizleyeyim diye aldım. Bir de fırının içini temizleyeyim. Bunu da hiç kullanmadım. Yani bunlar hakkında evet ben çok yorum yapamayacağım.
Ben kullandım, o da güzel. Ben kullandım, güzel arkadaşlar.
Sen yaparsın.
Ben söyleyeyim size.
Sen söylersin.
Şu ikisini almış.
Evet, rolona ihtiyacım vardı. Bunu çok öneriyorlar. Bunu da hiç kullanmadım daha önce.
Viral ürün bu zaten. Evet, bunu biliyorum.
Ha, çok öneriyorlar.
Deneyeceğiz.
Ter kokusunu engelliyor. Bir de böyle en çok dikkatimi çeken şeydi. E, yapışkan bir his bırakmıyormuş. Böyle koltuk altına sürünce böyle yapış yapış olmuyormuş. Bazı ürünler gerçekten sürüyorsun, bekliyorsun, yapış yapış böyle yapıyorsun, yapış yapış olmuyor.
Yapış yapış oluyor. Yapış yapış.
Bu öyle değilmiş. Dur bakalım, kullanacağız. Göreceğiz. Bunu da öneririz.
Deneyeceğiz, göreceğiz.
Evet. Aa bak, bunu e, senin için aldım.
Öneriyoruz. Bir dakika, bomba geliyor. Aa, bu benim bombam.
Sen bir kullan. Dur bak, açalım şimdi şunu şöyle gösterelim.
Evet, dur.
Gerçekten çok iyi. Ben kullandım bunu. Çok beğendiğim için de ablama da aldım zaten.
Oo.
Çünkü gerçekten çok güzel bu ürün.
Ben benim de merak ettiğim bir ürün.
Evet.
Birlikte deneyeceğiz. Bunu ayrıca göstereceğim size.
Gözaltı. Evet, bu da ablama hediyem.
Teşekkür ederim şekerim.
Rica ederim. Şunu da şöyle koyalım. Heh.
Evet.
Tamam. Rimelim bitmişti. Ee, rimel deneyeyim dedim. Bu sefer de Flormar olsun dedim. Flormar'ın şu Triple Action diyor maskarası. O dikkatimi çekti. Bunu aldım. Bir kullanayım bakayım dedim.
Bir dene bakalım.
Saç en büyük derdim. Ee, geçen gün birinden dinledim. Yine bir Instagram fenomeni mi öyle bir şey acaba? Öyle bir şeyden dinledim. Şey diyor, dökülmeyi kesemezsiniz, azaltabilirsiniz. Ve saçınızı canlı parlak gösterebilirsiniz. Bu ürün e, besleyip, saç vitamini bu. Besleyip canlı ve parlak göstermesini sağlıyor. Şu an o benim saçım çok dökülüyor, kesecek. Yok öyle bir şey. Kesmezmiş. Sadece canlandırmış, parlak gösterirmiş. Bir de belki kesmeyi azaltabilir, yani dökülmeyi biraz azaltabilirmiş.
Süper.
Ama kesme diye bir şey söz konusu olmazmış. Bunu birinden dinlemiştim.
Benden daha bilgilidir.
Deneyeceğim.
Bilginiz olsun.
Bak.
<laughs>